Merhaba arkadaşlar. Bugün her zamanki gibi Zula oynuyoruz. Bu sefer en son takımı ölüm maçı yapmıştık. Orada birazcık sıkıntılar yaşadık. Önceki videoyu izleyenler hatırlar. Şimdi yeni bir harita mod deniyoruz. Sabotajı deneyeceğiz. Sonra da arana, aranıyoru deniyoruz. Bakalım nasıl olacak, nasıl harita modları da hep birlikte göreceğiz. Açılmasını beklerken durdurayım şöyle yayını. Evet arkadaşlar, sonunda açıldı. Sizin yirmi beş saniye boşa gitmenizi istemedim. Şimdi diğer oyuncular bekleniyor da buradaki amaç, amaç ne? Bomba falan mı kuruyoruz her zaman gibi? Atakan bağlandı. Güzel yerde doğduk. Bu alt geçit gerçekten iyi. Sağdan soldan üstten alttan üstten over koyuyor. Donat. Huriyere marşı, Monimula yarışı. Herkese donat. Hadi oğlum başla. Lan yirmi saniye çüş be, vallahi kafa. Şuraya kadar bir el bombası göndereceğim. Woo! Havada patlıyor bebek. Güzel maç başlıyor. Biz beşimiz. Ha, takım maçı. Şimdi anladım. Bunu şimdi hatırladım lan. Tamam hadi bakalım. Şimdi ölen bir daha doğum, doğamıyor. O yüzden ekiple gideceğim. Şöyle gidelim. Gidiyoruz abi şunlarla beraber. Basıyoruz. Çat kapı gelirim aklına oğlum. Bın bı bın bı bın bı bın bı bın. Adam adam. Sık artık İsmail, sık artık. Şuna da sık. Tamam. Öldüler. İki kişiyi öldürdüm. Birazcık ses açalım. Bir saniye lan. Şöyle ses açalım birazcık. Ses, ses kasma. Oğlum yapma lan Allah. Ölmedik değil mi? Deprem ne oğlum?
Maçı kazandın.
Tamam, kazandık. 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 Tur başlıyor. iki, bir, sıfır.
Bomba bölgelerini koru.
Tamamdır. Bomba bölgelerini bomba bölgelerini koruyacağım da. Tek gezeceğim lan. Tek tabancayım. Tebek tek tabanca olacağım. Çat kapı gelirim aklına oğlum. Uh, uh, dayı, dayı, dayı vurma, dayı vurma, dayı vurmayın, dayı vurmayın, dayı vurmayın, dayı vurmayın, vurma!
Tam isabet.
Aptalın tekleri ya. Birazcık yayını durdurmak zorunda kaldım, üzgünüm. Ulan ikiye iki kaldılar ya. beş kişi arkadan gel. beş kişi girdiler. Şarjörün, şarjör bitmeseydi yeniyorduk ha.
Aptallar ya, yemin ederim. Vallahi tek tabancanızı dinler sizin. Uh, ölüyordum ben, bombayı etkisiz hale. Lan bize bomba kurulmuş ya.
Bomba imha edildi.
Oh, bomba çözülmüş.
Maçı kazandın.
Yes, kazandık. Tur başlıyor. Üç. Lan niye?
Bomba bölgelerini koru.
Dört. Tamam beyler, ben de buradan gidiyorum. Geliyor musunuz? Tam ortadayız. Tek tabancayım lan ben. Çat kapı gelirim aklına oğlum. O bizden birini katlettiler. Bak kesin buradan biri çıkacak.
Lider katili.
Öldün. Şu Venom'u çekelim. Çektik mi lan, Venom'u çektik. Oo, bizden birini daha vurdular. Karşı takımda bir kişiyi öldürdüler. Onu da ben öldürdüm bak. Dikkatli olmam lazım.
Bomba kuruldu.
Bombayı etkisiz haline... Oğlum bombayı ne ara kurdunuz ya? Abi bombayı etkisiz hale getirin ya. Şurada şurada şurada. Hop hop hop. Oğlum, oha üç kişiyle kapışıyordum lan. Yenildik yenildik bu tur. Bu dombili ayı da yenerse tabii bu iş farklı.
Maçı kaybettin.
Ay, nasıl derim ya, geri zekalılar geberdiler. Ben kurt alacağım, A V M ile oynayacağım.
Bomba bölgelerini koru.
O A V M'yi almasa mıydım lan? Tabanca gireceğiz mecburen. Birini katledelim. Tak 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 tak. Tamam, şarjörü doldurmamıza gerek yok. Koş birader önden. Koş koş. Bir şey olacaksa sana gelsin önce. Ben arkadan gideceğim. Tabancalıyım. Mal gibi A V M aldım da. Oo, çatışma var, çatışma var, çatışma var. Oğlum iki iki lan, dur şuradan gidelim de.
Bomba kuruldu.
Hay anasının ama bir yerleri.
Son nefer.
Oğlum piş. Sona kaldık lan.
Maçı kaybettin.
Takım özür dilerim. Tabancaylaydım.
Bomba bölgelerini koru.
Oğlum yine A V M'yim ya. Üf. Oğlum birini de mi öldüremediniz lan? Arkasından nasıl gidiyorsun ha? Onu vurun, onu vurun, onu vurun. Vurun onları, vurun onları. Ben bıçaklıyorum. Vurun onları, vurun. Ulan bir bok yapamıyorsunuz ya. Ben tabancayla hallediyorum hepsini.
Bomba kuruldu.
Anasının nikahı ne bombası? Ben de mallık. Nereye gidiyorum A V M seçiyorum ya. Oynamayı da bilmiyor ahmaklar. Şuradan çekelim bir onu. Aksuyumu. Aksuyumu mu? Bak vuramayacak. Bak. Geldiği pozisyona bak salağın. Bot benim takım bot lan resmen. Bomba şimdi patlar. Bu salak da ölecek. Aa ne yapıyor ne yapıyor?
Maçı kaybettin.
Vurdu lan.
Roller değişiyor.
Değişsin ya, ben botla oynamam. Deprem ne? Deprem midir? Meprem midir?
Bombayı kur ve patlat.
Bomba, bombayı kuran takım bize gelsin. Gel deprem. Aksuyla var ya şimdi bak. İyi izleyin. Nasıl da yargı dağıtıyoruz. O bombayı şuraya fırlat. Oğlum yanlış yere kullandık bombayı ya. Çat kapı gelirim aklına oğlum. Bım bım bım. Titan'a benim adam yine ha. Bu salaklar şimdi. Aa, bombayı kurabiliyoruz ha. Bombayı nasıl kuruyorduk lan? Lan kaç yıldır. Oh, oh, abi. Abi yapma abi. Abi aslan abim abim yapma abi.
Bir kişi daha.
Bombayı nasıl kuruyorduk ya? Aksuyu seçine geleneksel silah. beşe beş. Lan canlı yükselmiyor. Kimse yok mu lan? Bak bu pezevenk kesin bomba kuracak yer arıyor.
Maçı kazandın.
Woo! Kazandık. Bileş aldım bari lan. Bu arada kesin ilk ona girerim ha. İlk başa bile girmem.
Bombayı kur ve patlat.
Tur başlıyor. yüz on dokuz. üç üç. Çat kapı gelirim aklına oğlum. Bım bırım bırım.
Takımla gidiyoruz ya. F P S'ler bok gibi kayıyor ya. Birini kestik. Şunu da keselim hemen hemen. Kestiler onu da. Arkasında şarjör durdur hızlıca. Çok kapan, çok kapan, çok. Çok, çok, çok. Bombayı kuralım hemen. Dur, dur. Bombayı kur, bombayı kur. Kur hemen bombayı abi. Hoppala. Lan niye ölmüyor? Aa, ölmüyor, oyundan çıkmış. Bombanın etrafında duracağım. Ama baksana ses. Good. A V M ile gelen dıkşın dıkşın dıkış. Has. Verir on yedi saniye dayan. Gerizekalı niye ölmüyor? Hayır ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim. yedi saniye. yedi saniye. Hayır, hayır. Sık, sık. Woohoo! Kazandık mı yani? Yay. Takım benim sayemde takım.
Bombayı kur ve patlat.
Tamamdır, bombayı yine aynı yere kuruyorum ben.
Maçı kazandın.
Nasıl kazandık lan? Ne oluyor oğlum? Niye ölmüyor lan bu? Tamam öldü. Şuraya koyalım hemen bombayı tekrardan. Kur abi bombayı. Şurada biri var. İyi izleyin, şurada biri var. Ne turu kazandın, turu kazandın diyor ya. Aman oğlum bunlar. Daha dört kişi. Aa, adamlardan biri çıkmış. Çıkmış, birini ben öldürdüm zaten. Dörde beş yapıyoruz. Hop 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 geldi biri. Niye herkes donmuş lan? Uyansana lan pingil. dört üç iki bir sıfır.
Bombayı kur ve patlat.
Heh, geldi sonunda ya, adam akıllı millet. Dörde beş atıyoruz da tamam, sona doğru iyi oynadım. İki tur bombayı kurdum. Bu turda kuracağım. Birkaç leşim var doğru. Bunu kestim. Kestim. İkisini de vurdum. Dur amca, amca dur, amca dur. Geberdi. Tamam, vurduk ondan. Ha, bitmiş. Bombayı kursaydık. Dördünü de ben öldürdüm lan. Fark ettiniz mi? Dördünü de ben öldürdüm. Birinci benim tabii ki de. M V P.
Maçı kazandın.
Vay be, ilk defa birinci oldum ha. Evet arkadaşlar, bu bölümlük de bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya yirmi like gelirse canlı yayın açacağım. Hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.